Güncel köşe yazılarından haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Seçimlere kadar Türkiye'ye dışarıdan 50-55 milyar dolar geleceği ve Erdoğan'ın bununla seçim kazanabileceği konusunda bir süredir söylentiler, tahminler, yorumlar çıkıyor. İktidarın ölçüsüz harcamaları sadece Merkez Bankası'na banknot bastırarak sağlanabilir mi? Bir dış kaynak beklentisi olsa gerek, değil mi? Erdoğan topunuz bir Türkiye etmezsiniz diye hitap etti petrolcü Arap prens ve şeyhlerini boşuna mı ağırladı, ziyaretlerine gitti, kucaklaştı. Arapların şirket ve değerli taşınmazlar alma hevesi biliniyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Kalkınma Holdingi Başkanı Hasan El-Suvadi, Türk mallarının çok ucuzladığını hatırlatarak Türkiye'den alım yapmak için harika bir zaman dememiş miydi, demişti. Varlık Fonu ile görüştüklerini de söylemişti. Yahut Kanal İstanbul yeniden mi ısıtılacak? Bunların hepsi akla gelen fakat spekülatif sorular. Olur mu, olmaz mı, göreceğiz. Ben daha önemli bir sorun üzerinde duracağım: şeffaflık, kurallar, kurumlar. Dış kaynak ihtiyacı. Türkiye'nin 3 asırdır dış kaynağa ihtiyacı vardır. Sebep, bilim ve sanayi devrimlerini kaçırmış olmamızdır. Abdülmecid'den sonra bütün padişahlar, Cumhuriyet devrinde Atatürk dahil bütün devlet adamlarımız yabancı sermaye getirmek, ihtiyaca göre de kredi almak için gayret etmişlerdir. Başarı, kaynağı ucuz sağlamaya, verimli kullanmaya bağlıdır. Böyle durumlarda ne yapılabilir? Gereken acı ilacı kendin uygularsın veya IMF ile anlaşarak sağlayacağın krediyle uygularsın. Zaten IMF böyle durumlar için İkinci Dünya Savaşı sonrasında kuruldu. Türkiye bugün istese Araplara ihtiyaç duymadan IMF'den çok düşük faizli ve yeterli miktarda kredi alabilir. Fakat sert şartları olur. Mesele bu şartlardır. IMF'nin şartları. Konu demagojiye çok açıktır. Emperyalizm, dış güçler, mandacı iktisatçılar. IMF'nin şartlarının ne olabileceğini, 2001 krizinden çıkmak için Kemal Derviş'in IMF ile müzakereler yaparak sağladığı anlaşmaya bakarak kestirebiliriz. Kemal Derviş 15 kanun çıkarma konusunda IMF ile anlaşmıştı. Bunlar zaten IMF'den önce bizim iktisatçıların istediği reformlardı. Osman Arolat, Erdal Sağlam gibi iktisatçı yazarların yazıları ve iş dünyasının açıklamaları gazete arşivlerinde mevcuttur. Bu kanunların bir kısmı o dönemin sorunlarıyla ilgiliydi. Bir kısmı ise yapısal reformlardı. Merkez Bankası'nı bağımsızlaştıran kanun, kamu ihale yasasını uluslararası standartlara göre şeffaf ve rekabetçi hale getiren kanun, kamu bankalarını düzenleyen kanun, Uluslararası Tahkim Kanunu.
Ekonomi bu kanunlarla öyle reforme edildi ki, Bağımsız Merkez Bankası Başkanı Süreyya Serdengeçti devletin parasıyla oy toplama devri kapandı diyordu. AK Parti, böyle reforme edilmiş, delikleri kapatılmış bir ekonomi devralmış, 10 yıl iyi götürmüştü. Kurallar, kurumlar. Diğer örnek kamu ihale kanunu. AK Parti öyle değişiklikler yaptı ki istediğine ihale verebiliyor. TÜSİAD Başkanı Muharrem Yılmaz, onlarca kez ihale yasası değişen ülkeye yabancı sermaye gelmez diye uyarmıştı. Başbakan Erdoğan, yabancı yatırımcıyı ürkütüyor diye TÜSİAD'ı ihanetle suçlamıştı. 2020 sonbaharında ise Cumhurbaşkanı Erdoğan reform dönemi başlattığını söyleyerek Naci Ağbal ve Lütfi Elvan'ı göreve getirdi, ekonomide reform umutları doğdu. Lütfi Elvan, yapacakları reformları anlatırken bizim kamu ihale yasamızın gözden geçirilmesi gerekiyor diye konuştu. 17 Kasım 2020 fakat Elvan gitti, ihale kanunu kaldı. Vaziyet ortada. Netice, bedelini öderseniz para bulursunuz. Önemli olan, ekonominizde deliklerin kapalı, popülizmin tıkalı, zihniyetin rasyonel, kuralların ve kurumların şeffaf ve sağlam olmasıdır. Bunu sağlayacak bir reform iradesi, hem ucuz hem üretken kaynak bulur. Özal bulmuştu, Derviş bulmuştu. İnandırıcı bir reform iradesi bugün daha kolay bulur. Tercih bize kalmış, ihale ve yüksek faiz gibi yollarla ile para bulmak mı, şeffaf kurallar ve kurumlarla kaynak getirmek mi?